Herkese günaydınlar. Diyet Vlog kanalıma hoş geldiniz. Diyetteki sosyolog kanalı şöyle <laughs> kendim çekimde vallahi bol köpüklü Türk kahvesi yaptım. Şöyle göstereyim kızlar, yağ yakım için mükemmel bir şey. Şöyle kahvemi alıyorum ve balkoncuğuma gidiyorum. Bakayım kimler var ki. Neyse, şu teyzem yine orada. Ben size şöyle e, görüntümle birlikte anlatayım kızlar. Antep'ten herkese şöyle selam yollayalım, sevgi yollayalım. Kışlıklar yapılıyor. Ben de yapacağım. Çünkü sağlıklı e, kışlıklar yapacağız ki kışın yağ yaka, e, kilo verirken. Çünkü ben de e, yağlanmam var ama tartıda hiç görünmüyor. Böyle e, göbek, böyle yan kenardan bilmiyorum. Tartı hiç vermiyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ee, ödem de olabilir mi ne bileyim ya, ben yağ hissediyorum. O yüzden e, günde bir buçuk saat yürüyorum dört beş gündür evimin içerisinde. Bunu e, parkta yürüyebilirim. Kışlıklara gelelim. E, biber, domates dolmalık yapacağım. Kurutmalık yapacağım kışın kavurup yemek için daha sağlıklı olsun diye. Biliyorum beni izliyorsunuz merakla. Şöyle de kahvemi göstereyim. Ee, içeri gideyim ya da. Merakla böyle bekliyorsunuz. E, videolarımı artıracağım arkadaşlar size gün içerisinde aniden geliyor. Çünkü motivasyon çok önemli. Benimle başladığınız ikinci günün size saat dilimi olarak on iki buçuk ilk öğün, altı buçukta da ikinci öğün yerseniz daha tok olduğunuz, daha enerjik olduğunuzu göreceksiniz. Ben şurada göstereyim, dün bunu salatamda kalmam. Şimdi dün çiğ köfte yedim ilk öğüne. Akşama da bunu yedim vallahi. Hiç canım istemedi, toktum. Aslında ilk öğünde çiğ köfte yemek hiç doğru bir şey değil. Seni tok tutuyor. <laughs> Yani e, yağ yakımı olmaz. Normal kahvaltı, yumurtalı bir kahvaltı, peynirli, canınız ne istiyorsa. Akşama çiğ köfte yiyebilirsiniz. E, zaten akşama doygun olduğu için çok fazla da yemeyeceksiniz. Aç karnına çiğ köfte yiyince biraz daha çok yiyebiliyorsunuz. O yüzden kilo verme zorlaşabiliyor. E, ben moduna geçeceğim. Hatta şöyle düşünüyorum. Aralıklı oruçla Dukan'ın e, proteini var. Böyle kilo verme adına, hızlandırma adına belki onu uygulayabilirim. E, yulaf kepeğim yok. Biraz da psikolojik ben hazırlamam gerekiyor. Birden yağ yakmam gerekiyor. O hızlı bir yağ yakıyor. Ödem ödem atıyor. üç gün boyunca yapıyorsunuz kilonuza göre. Sonra tekrar aralıklı orucuma devam etmek istiyorum. E, aralıklı oruç çok güzel arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yiyebiliyorsunuz. Ama bana göre de bazı pirinç, patates gibi şeyleri yemeyin. Tatlı gibi. Yani daha iyi kilo vermek için şurada üç dört ay canımızı sıksak zaten bir sürü kilo gidecek.
Ee, yakında ağır ağır meyveyi de çıkartacağım. Ee, dün sadece karpuz yedim ama biraz da meyve yiyeyim. Neden biliyor musun? Saçlarım kalmadı. Benim geçen e, yıl kan grubuna göre besleneyim derken destek almadım, takviye destek. O yüzden saçlarım döküldü. Bir de detokslar yaptım. Aslında biliyordum detoksların hiç etkili olmadığını. O yüzden saçlarım bayağı yıprandı, döküldü. Zaten saçlarımda beyazlama bir arttı ama e, bunu e, saçlarımı kesmeyi düşünüyorum. Sinüzitten dolayı da, ama sinüzitte şu an bir sıkıntı yaşamıyorum. Bakarım sinüzlerimi acı kavunla boşalttım. Yine de dolaba acı kavun atacağım şeyden dolayı. Ne olur ne olmaz diye ama e, hacamat düşünüyorum. Hacamatı da yaparsam e, şey olacağını düşünüyorum yani etkili olacak hacamat, sülük tedavisi de sinüzlerimi açacak. Belki kilo vermek için de kadına söyleyeceğim. Çünkü zor ve e, dirençli kilo veriyorum. Buraya yeni gelen arkadaşlarım var. Dirençli kilo veriyorum. Yani benden e, sular seller gibi yağlar erisin gitsin hesabı hiç beklemeyin. Ben zor dirençli kilo veremeyim. Neden verdiğimi bile ben bile bilmiyorum yani. Şimdi kahvemi içeyim. Kahvemiz Türk kahvesi saat on buçukta onda içilir ama ben şu an sekizde içiyorum. sekiz buçukta nedense acıkma hissi var. Tokum ama acıkma hissi var. Onu bastırmak için Türk kahvemi içiyorum. Ee, beni tok tutacak on iki buçuğa kadar. Bir de yağ yakımını hızlandıracak. Hadi bakalım içelim bakalım. Herkese afiyet olsun.